İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler, indirim fırsatları kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'in 26 Ağustos Salı günü meşhur gıda indirimlerini, temizlik indirimlerini beraber inceleyeceğiz. Bir emoji de olsa yorum bırakmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Bakalım hangi ürünler indirimde. Efendim Beşler Dana Kangal Sucuk 500 gramı 209 lira. Dost naneli ayran 300 mililitre yeni ürün efendim 12,50. Lezita piliç çıtır kaplamalı pişmiş bonfile 1 kilosu 125 lira. Erpilinç piliç parmak köfte 500 gram 69 lira. Banvit piliç çıtır kanat 1 kilo donuk üründür efendim 175 lira. Namet dilimli dana sucuk 200 gramı 99 lira. Namet soslu dana döner 300 gramı 129 lira. Peysan peynir helvası çilekli ve portakallı varmış efendim, adet fiyatı 31,50. Sek yarım yağlı toz peyniri 1,5 kilogram 299 lira. İçim yarım yağlı dilimli toz peyniri 1 kilogram 249 lira. İçim yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 169 lira. Sek %0,6 yağlı yoğurt 3 kilogramı 109 lira. Dost ayran 2 litre 55 lira. Aknas lor peyniri 1 kilosu 59,50. İçim orman meyveli kefir 1 litresi 59,50. İçim tam yağlı yumuşak kıvamlı süzme peynir 900 gram 145 lira. Aytaç tam yağlı taze beyaz peynir 500 gram 89 lira. İçim Mino çilekli süt altılı 52,50. Kakaolu sütü çikolatalı yani 52,50 ve içim yarım yağlı süt altılı 52,50. Bu da içim labne üçlü özel fiyat 99,50. Aytaç yarım yağlı süt 1 litre 24,50. Arpacı yarım yağlı eritme peyniri 1 kilosu 239 lira. Tereyağı Aynes markasının 1 kilosu 319 lira. Moliendo çözülebilir hindiba kahvesi 150 gramı 149 lira. Kınık karışık meyve aromalı Bursa gazozu altılı 44,50. Avoya meyveli mineralli gazlı içecek var efendim, dörtlüleri 74,50. Harbi matcha tozu çeşitleri 25 gram efendim, çilekli ve vanilyalı varmış 149 lira. Titon çilek ve ananas aromalı soğuk çay 1,5 litre 27,50. Harbi yeşil çay armut ve şeftali meyveli içecek 250 mililitre 34,50. Oslo Oslo çilek kremalı gofret 1 kilosu 89 lira. Luppa çikolata kaplı kek 59 lira. Eti burçak dörtlü avantaj paket 59 lira. Eti çilek kremalı 9,75. Eti pop kek 8,50. Onyx dolgulu şeffaf şeker 5'lisi 29 lira. First sakız ikili avantaj paket 45 lira. Watermaster fındık kremalı gofret bunda 100 adet varmış 179 lira. Watermaster fındık kremalı küp gofret 55 lira. Mimoso karamelli bisküvi 29 lira. Sarıyer gazlı içecek kola 42 lira 2,5 litresi. Bu da Sarıyer gazlı portakallı içecek 42 lira 2,5 litresi.
Avşar doğal maden suyu altılı 29.50. Eti Benimo üçlü avantaj paket 59 lira. Keyifçe cevizli pekmezli pestil 400 gram enfes bir tadı var. Ben çok seviyorum. 99.50. Fisko birlik sürülebilir fındık kreması sütlü ve kakaolusu varmış efendim. 1,5 kilosu adet fiyatı 158 lira. Patito patates cip çeşitleri 39.50. Ozmo Cool oyuncaklı sürpriz yumurta 35 lira. Fair Platinum yüzey temizlik havlusu 119 lira. Pop Girls makyaj seti altılı lip gloss ve 6 far 429 lira. Pop Girls dudak parlatıcı seti 4 adet lip gloss var 379 lira. Nature Love Puff sünger seti 2 pudra 2 fondöten dörtlüsü 85 lira. Vimera simli jel far adet fiyatı 85 lira. Vimera simli maskara 145 lira. Mera renk değiştiren oje 65 lira. Mera karanlıkta parlayan oje Dark Glow 65 lira. Urban Cure sıvı saç kremi 200 mililitreli 119 lira. Ripute Men rolonları 50 mililitrelik kadın ve erkek için olanı var efendim. 69 lira adet fiyatı. Riput Chronic Men deodorant erkekler için 69 lira. Riput Men erkek ve kadın parfümü var 100 mililitre 189 lira. İlaslan doğal kabak banyo kesesi 95 lira. Lionesse sırt banyo kesesi 85 lira. Difaş BioCure tarak çeşitleri 29 lira. Melissa şeffaf mandal toka çeşitleri 30 lira. Boxer erkek 125 lira. Atlet erkekler için siyah ve beyaz rengi var 225 lira. Polo Club büstiyer kadınlar için siyah ve beyaz rengi var 135 lira. Takım var kadınlar için pembe ve lacivert olacak 195 lira bir takımın fiyatı. Simlist büstiyer kadın 389 lira. Vitex patik çorap kadın 62.50. Vitex patik çorap erkek 62.50. End bebek çorabı kız ve erkek 36 lira. Finish bulaşık makinesi tuzu 1.3 kilogram 64.50. Finish temizleyici 250 ml 67.50. Finish parlatıcı ve kurutucu 250 ml 67.50. Marş çamaşır makinesi temizleyicisi 250 ml 67.50. Parçöz yüzey temizleyicisi adet fiyatı 57.50. Vanish leke çıkarıcı sprey 3'ü bir arada 500 ml 99 lira. Hijyenik ahşap temizleyici 1 litre 59 lira. Güldan fırın, ocak ve mangal temizleyicisi var efendim 45 lira. Işıl sıvı sabun Doypak 750 ml her biri. İncir var, işte portakal var, Hindistan cevizi var 34 lira adet fiyatı. Domestos VC Blok ejder meyveli kokulu 60 lira. Protex Craft kağıt pişirme kağıdı 16'lı 39.50. Sera buzdolabı poşeti orta boy 35 lira. Power B düğme pil 39 lira. Efendim 26 Ağustos Salı günü BİM'in gıda ve temizlik indirimleri kataloğu böyleydi. Videoyu bu ana kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ederim. Bir emoji de olsa yorumun yapmanızı bekliyorum. Çok önemli. Videomu beğenmeyi, beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hype puanımı yüksek verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek dileğiyle.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.